Emekli ve memurlar, her yıl Ocak ve Temmuz aylarında enflasyon farkının dışında ek zam talebinde bulunuyorlar. Bu, maaşların satın alma gücünün artırılması amacı taşıyor. CHP, emekli aylıklarında artış ve ek destekler içeren 6 maddelik bir kanun teklifi hazırladı. Bu teklif, en düşük emekli aylığının net asgari ücret seviyesine, yani 17.002 TL'ye yükseltilmesini öneriyor. Emekliler, asgari ücretle emekli maaşı arasındaki makasın kapatılmasını istiyorlar. Bu doğrultuda CHP emekliler için adım atmış durumda. CHP Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve Engin Özkoç'un hazırladığı emekli ve memura zam kanun teklifi meclise sunuldu. CHP'nin teklifinde en düşük emekli aylığının net asgari ücret seviyesi olan 17.002 TL'ye çıkarılması öngörülüyor. Ayrıca emeklilere yılda iki kez dini bayramlarda ödenen ikramiyelerin de net asgari ücret düzeyinde verilmesi hedefleniyor. 30-35 yıl boyunca çalışarak emekli olmaya hak kazanan birçok vatandaşın aylık geliri genellikle 10.000 Türk Lirası seviyesindeki yoksulluk ve açlık sınırının oldukça altında kaldığına dikkat çekilen CHP teklifinde, emeklilerin geri kalan hayatlarını düşük emekli maaşlarıyla mücadele ederek refah düzeyinin çok altında bir şekilde sürdürdükleri vurgulanıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri gibi milyonlarca kişi için umut vadeden bir gelişme yaşanıyor. Uzun bir süredir Türkiye Emekliler Derneği tarafından gündeme getirilen seyyanen zam talebi, yaklaşan seçimler öncesinde emekliler arasında umut kaynağı oldu. Eğer bu seyyanen zam talebi kabul edilirse, emekli maaşlarına 7.000 Türk Lirası eklenmiş olacak, yani milyonlarca emeklinin aylık geliri artacak. Peki, intibak zammı ve seyyanen zam kavramları nedir? İntibak zammı, emekli maaşlarının belirli bir düzeye getirilmesi amacıyla yapılan bir zam türünü ifade eder. Seyyanen zam ise belirli bir gruba, meslek dalına veya duruma göre emekli maaşlarına ek bir zam yapılması anlamına gelir. Bu tür zamlar, emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmeyi hedefler. Türkiye Emekliler Derneği tarafından uzun bir süredir gündemde tutulan seyyanen zam talebi, son zamların ardından yeniden gündeme gelmeye başladı. Bu yıl içerisinde intibak zammının uygulanacağını düşünen emekliler, seyyanen zam taleplerinin karşılanması durumunda aylık maaşlarında 5000 TL'ye kadar bir artış yaşanacağını umuyorlar. Ancak bu artış, 2000 yılından sonraki emekli olanları ilgilendiriyor. Peki, intibak zammı kimlere yönelik olacak ve maaşlara seyyanen zam yapılacak mı? Türkiye Emekliler Derneği'nden gelen müjdeli haberle birlikte milyonlarca emekli vatandaş, maaşlarına seyyanen zam yapılacağı beklentisi içerisinde. Seçimler öncesinde emeklilerin maaşlarında en az 5000 TL'lik bir artış bekleniyor.
Uzun süredir gündemde olan intibak zammı bu yıl sonunda yürürlüğe girecek. Ancak bu zamdan yalnızca 2000 yılından sonra emekli olanlar etkilenecek. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün bu müjdeli haberi duyurdu. Seçimler öncesi bu konunun yeniden hükümet gündemine geleceği öngörülüyor. Peki, emeklilere sağlanacak seyyanen zam miktarı nedir ve bu zam, emekli maaşlarını ne kadar değiştirecek? Emeklilerin uzun zamandır beklediği intibak zammı ile ilgili olarak Türkiye Emekliler Derneği'nden önemli bir açıklama geldi. 2000 öncesi ve 2000 sonrası sigortalıların maaşlarının eşitlenmesini hedefleyen intibak zammı bu yıl içerisinde uygulanabilir. İntibak zammının kabul edilmesi durumunda emeklilerin aylık maaşlarına 5000 TL'ye kadar bir artış yaşanacak. Örneğin, şu an 10.000 Türk Lirası emekli maaşı alan bir kişi, bu zam ile birlikte 17.000 Türk Lirası maaş almaya başlayacak. 2024 yılında emekli maaşlarına yapılacak zam konusunda Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, asgari ücretteki artış oranının dikkate alınması gerektiğini vurguladı. Ergün, en düşük emekli aylıklarının asgari ücretin oldukça altında kaldığına dikkat çekti ve 2002 yılına dair rakamları hatırlatarak en düşük emekli aylığının asgari ücretin üzerinde olduğunu açıkladı. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, emeklilere yapılan zam oranlarını memnuniyetle karşıladıklarını belirtti ve bu artışın çalışanlara hayırlı olmasını dilediklerini ifade etti. Ancak Ergün, aynı zamanda hükümetten emekli aylıklarına benzer bir artış yapmasını talep ettiklerini söyledi. Emeklilerin bu tür bir artışa büyük ihtiyaçları olduğunu vurguladı. Çünkü günümüzde en düşük emekli aylığının asgari ücret karşısında küçüldüğü bir durumun yaşandığını ifade etti. Kazım Ergün, 2002 yılında net asgari ücretin 184 Türk Lirası olduğunu, o dönemde en düşük emekli aylığının ise 252 Türk Lirası olduğunu hatırlattı. Yani en düşük emekli aylığının asgari ücretin üzerinde olduğu bir dönemin yaşandığını belirtti. Ancak zaman içinde bu durumun değiştiğini ve asgari ücretin en düşük emekli aylığının sürekli üzerine çıktığını dile getirdi. Son olarak 2016 yılında en düşük emekli aylığının 1242 Türk Lirası, asgari ücretin ise 1300 Türk Lirası olduğunu söyleyerek, asgari ücret lehine bir değişimin yaşandığını ifade etti. Kazım Ergün, son asgari ücret artışına rağmen en düşük emekli aylığının 10.000 Türk Lirası seviyesinde kaldığını vurguladı. Bu durumun iki ana nedeni olduğunu belirtti. İlk neden, asgari emekli aylığı hesaplama sisteminin değiştirilmesiydi. İkinci neden ise asgari ücrete yapılan artışların enflasyonun oldukça üzerinde gerçekleşmesiydi. Ergün, milyonlarca emeklinin en düşük aylık olarak 10.000 Türk Lirası aldığını ifade etti. Asgari ücretin bile yetersiz bulunduğu bir ortamda, emeklilerin asgari ücretin yaklaşık yarısı kadar bir aylıkla geçinmek zorunda kaldığını dile getirdi. Bu sorunu çözmek için öncelikle emekli aylıklarının asgari ücret seviyesi ve artış oranı gözetilerek artırılması gerektiğini, ardından ise 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek bir intibak düzenlemesinin hayata geçirilmesi gerektiğini belirtti.
Kazım Ergün, işsizlik sigortası ve sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kanunlarının emeklilerin aleyhine işlediğini belirtti. Bu sorunun giderilmesi için norm ve standart birliğini esas alan yeni bir sigorta mevzuatına ihtiyaç duyulduğunu ifade etti. Ayrıca, AKP'nin meclise sunduğu yeni torba teklif ile ilgili bilgi verdi. Bu teklifte, memur ve emekli maaşlarının artırılmasından, en düşük emekli maaşının yükseltilmesine, işverenlere verilen asgari ücret desteğinden eksik ödenen kısa çalışma ödeneklerinin tamamlanmasına kadar çeşitli düzenlemelerin yer aldığını açıkladı. Teklifle en düşük emekli maaşının 10.000 TL'ye çıkarıldığını ve eğer maaşın bu seviyenin altında olduğu durumlarda farkın hazine tarafından karşılandığını belirtti. Ancak hala 8.500 ile 9.000 Türk Lirası arasında maaş alan emekliler olduğunu ifade etti. Bu kişilerin maaşlarının da farkın hazine tarafından karşılanarak 10.000 TL'ye yükseltileceğini söyledi. İşçi ve Bağkur emeklilerinin yılda iki kez geçen 6 aylık enflasyon oranında yüzdelik zam aldığını ancak maaşı 10.000 TL'ye tamamlanan emeklilerin, kendi maaşları yüzdelik zamlarla bu seviyeye gelene kadar başka bir zam alamayacaklarını veya hükümetin yine en düşük emekli maaşını arttırması gerekeceğini belirtti. Son artışın en düşük emekli maaşına 2500 Türk Lirası eklenmesiyle birlikte diğer emekli maaşlarının yüzdelik oranlarla artması, yeni bir sorunun ortaya çıkmasına neden oldu. En düşük maaş alan işçi ve Bağkur emeklilerinin neredeyse 10.000 Türk Lirası maaş almasına karşın, aradaki farkın hazine tarafından karşılanarak bu emeklilerin aylıklarının 10.000 TL'ye tamamlanacağı belirtildi. Benzer şekilde, en düşük esnaf ve tarım Bağkur emeklilerinin maaşlarının da 8.000 ile 8.500 Türk Lirası arasında seviyelere yükseldiği ve bu kişilerin maaşlarının da 10.000 TL'ye tamamlanacağı ifade edildi. Ancak 2000 öncesi en düşük işçi emeklisi aylığının artışla 10.860 TL'ye yükseldiği ve diğer emeklilerle arasındaki farkın kaldığı vurgulandı. Bu sorunun temel nedeni, son dönemde aylık bağlama oranlarının düşürülmesi olarak gösterildi. DİSK Emekli Sen Genel Sekreteri Fikri Kalender, bu durumu değerlendirerek, aylık bağlama oranlarının düşürülmemiş olması halinde 2000 sonrası emekli olanların da 2000 öncesinde emekli olanlarla aynı maaşı alacaklarını ifade etti. Adaletsizlik olduğunu belirten Kalender, 10 milyon emeklinin ikinci bir işte çalıştığını ve yaklaşık 12 milyonunun açlık sınırının altında yaşadığını söyledi. İktidarın bu şekilde artış yaparak aylık bağlama oranlarıyla ortaya çıkan sorunu çözmeye çalıştığını dile getirdi ve bir intibak yasasının çıkarılması gerektiğini, taban aylığın belirlenmesi gerektiğini ifade etti. Bu şekilde sürekli olarak ulufe dağıtmanın sorunu çözmediğini vurguladı ve aradaki farkın hazine tarafından karşılandığını belirtti. Torba teklif ile işverenlere asgari ücretli her işçi başına verilen destek miktarı artırılıyor ve bu ek destek işsizlik sigortası fonundan karşılanacak.
İşsizlik sigortası primi, sigortalının prime esas aylık brüt kazançları üzerinden %1, işverenlerin %2 ve devletin %1 payından oluşuyor. Şimdi bu fonun işverenlere asgari ücretli her işçi başına ek destek vermek için kullanılacağı ifade ediliyor. Yani işçilerin işsizlik sigortası fonuna ödediği primlerin bir kısmı işverenlere asgari ücretli işçi başına verilecek destek olarak geri dönecek. Bu durumda işçilerin ödediği primler işverenlere aktarılacak bir şekilde kullanılmış olacak. Asgari ücretin 170,02 TL'ye yükseltilmesiyle birlikte çalışanların büyük bir kısmı asgari ücretle veya asgari ücretin biraz üzerinde maaş almaktadır. Özel sektörde birçok işyerindeki maaş artışları, asgari ücretteki yıllık artışın çok gerisinde kalmıştır. Hatta bazı işyerlerinde toplu sözleşme sonucu belirlenen maaşlar, asgari ücretin altında kalmıştır ve asgari ücret seviyesine yükseltilmiştir. Bu nedenle, toplu sözleşme yoluyla belirlenen maaşlar, asgari ücretin üzerinde olan işçi sayısını azaltmıştır. Sonuç olarak, şu anda birçok işyerinde işçi maaşları ya asgari ücret seviyesindedir ya da asgari ücretin biraz üzerindedir. Bu durumda orta düzeyde maaş alan işçilerin sayısının azalmasına yol açmıştır.